Hepinize selam gençler. Bugün sizlerle birlikte yanımda Oyunda Ailesi H D'den Alperen'le birlikte, kuzenim yani, Brawl Stars Komik Anlar iki çekiyoruz. Challenge'larımız olacak. V S de açacağız.
Evet abi. Hoş bulduk.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kanalı, klan oluşturduk. Arkadaşlar benim önce de oluşturduğum kla-, klanı birleştirdik. Gördüğünüz gibi on dokuz bin yedi yüz kırk kupalık bir klan oldu arkadaşlar. To ailesi ve arkadaşlar klan, klana birisi katıldı.
Kader diye birisi katıldı.
Abi videoda <laughs> klana birisi katıldı. Bak bu oldu biliyor musun? üç kişi var ya şu anda iki, iki üyeler iki diyor ama. Neyse arkadaşlar To ailesi ve Oyunda ailesi ortak kanalıdır. İsteyen gelebilir.
Evet arkadaşlar yirmi bin oldu. Klan yirmi bin.
Arkadaşlar olmadı oğlum daha. Ha, oldum tamam. Arkadaşlar burada sansürlemiş ama orada kanallara abone olanlar başka yapısı olacaktır diyor. Yani büyük bir fırsat. Şimdi o zaman hemencik V S'ye geçelim abi. En çok kill alan kazanır, tamam mı?
Tamam abi.
Ben ben Shelly, ben Shelly alıyorum abi, tamam, sen de Leon alıyorsun.
Kafa tası, tamam bu iyi. Görünmez olup adamlara gireceğiz.
Arkadaşlar bir önceki komik montajda
Kaan'la da bir video çektik.
Evet. Alperen de videosu çok çok kötü geçti arkadaşlar.
O da iyi oldu.
O videoyu çektikten sonra Discord arkadaşlar bir anda açıldı. Ses gelmeye başladı. Çok kötü, çok bassız olduk. Ama yine benim sesim geliyor arkadaşlar o videoda. Merak etmeyin. Ben öleceğim. Ölmeyeceğim. Öldüm abi.
Kim çalmak yok.
Var abi. Abi çalarsın ya. Ver, ben ona bir şey demiyorum. Abi kaç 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 kaç.
Oğlum bir de eksi yeme ihtimalimiz var ha.
Ya yiyelim oğlum, ne olacak, kasarız sonra. Sizden yirmi dokuz karakteri var. Sen rahat kasarsın da. Zaten bu da çekiliş hesabı. Ben de bunu kasarım. Zaten bunun da yirmi yedi karakteri var fazla. Aha hadi abi alırsın. Tamam.
Oğlum bir...
Lan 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 lan. Lan hadi. Lan abi ya. Mermi değmiyor biliyor musun? Mermi değmedi oğlum. Ya abi eksi altı verdi.
Aynen abi ya.
Şeriyi bırak abi. Çekiliş hesabı, bunu düşüremem.
Eksi beş. Eksi beş.
Arka var ya, çekilişe üç kişi katıldı he. <laughs>
Abi ya.
Dur.
Oğlum zaten vereceğin üç hesap yok mu?
Evet, o yüzden herkese hesap düşüyor abi. Bence abi arkadaşlar bu izleyen katılsın yani. Daha üç kişi var abi. dört kişi en fazla on kişi olur. Çıkma oranı daha yüksek değil mi? Hatta bayağı bir yüksek.
Aynen.
Hesaplar da düşük değil yani. Neyse abi ben karakter değiştiriyorum. Ben
Ben Jack'i aldım.
Ay ses yapma. Sadece kim aldım ben? Ben de bir cool alıyorum abi. Cool bir.
Al abi ya.
Abi Mustik abi yapacağız herkesi.
Ah.
Arkadaş Alfe'nin de videosu ha diye esneme sesi geliyor. Ha. Mobizen de iyi uygulama ha.
Aynen.
Aa, bir kill, bir kill, bir kill. Vallahi bir kill.
Aa,
Şeyi tiki öldürdüm abi. Bir kill.
gördüm abi.
Kanki abi, bir önceki tur sen kazanmıştın.
Abi Y B J, Y B J.
Ne?
Yukarıda Y B J var oğlum.
Dur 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 dur. Oğlum bak bu da anda var yavşıyor.
Derine bak, derine bak, derine.
Dur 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 dur. Sen kimsin lan Y B J?
Bence Deril orada.
Video mu? Aa, ikisi de Y B J lan. Bu nasıl bir şey? Ha, geber. Abi. Abi. Abi geberttim tamam.
Abi, abi Allah belanı versin.
iki sıfır tamam. iki sıfır. Kanki ilk turu sen kazanmıştın. bir sıfır şu anda zaten bir bir olacak turlar.
Kaybeden ne yapacak?
Kaybeden ne bileyim oğlum, öylesine V S atıyoruz ya. Daha önce para yatıramadığınız için öyle şeyler ceza koymayacağım. Ne cezası yapabiliriz ki yani?
Bence abi ne yapak biliyor musun?
Abi aklında bir şey varsa söyle, sıkıntı yok.
Kaybeden kişi hesabını e, ka- kazanan kişiye versin.
Abi üçüncü kill. Oha abart. Oğlum bu çekiliş hesabı, bunu veremem.
Sen onun normal hesabını verirsin.
Tamam kanki üç bir abi, üç bir.
üç iki lan.
Lan ne ara iki oldun?
Az önceki sayılmıyor mu?
Aha aha tamam.
Abi beleşçilik ya.
Yeah. Hadi bir alalım. Tamam abi Ezevin. Zaten abi onu geç, bunu da almıştım zaten, boş ver.
Bir bir.
Bir bir abi turlar. Ka hesabını verir, versin mi yani? Kaç günlüğüne versin?
Abi bir günlüğüne bir günde isterse kupa düşürsün, isterse kupa kassın.
Tamam abi. Aslında kanki sen
Ya da isterse para harcasın.
Aslında kanki sen bana benim kazanmam lazım abi. Hesabını bana ver çünkü Leon'la oynamayı çok istiyorum, dur. Çok hıncım geldi, dur. Ya alacağım abi.
Neyse. Abi ben şöyle güzel bir şey almalıyım ya. Abi bakayım.
Ya oğlum ben bir abi ama da, abi bir aldın ama Dynamike Pro abi. Dynamike Terminator.
Aynen abi ya, Dynamite da bayağı iyi aslında arkadaşlar.
Abi benim eski karakter Dynamike. Ben Terminator gibi oynuyorum abi bu Dynamike'la. Sen bilmiyor musun ya? Alırsın abi onu.
Biliyorum da. Neyse.
Şunları şunları temizle. Kanka yine abi birbirimizi satmayalım abi. Ortak sanki V S atmıyormuş gibi oynayalım.
Sen gel. La oğlum nereye sıkıyorsun lan? Kan gel burada sen kutu ver, gel şunu alak.
Aynen ya. Boş ver oğlum şimdi adamları.
Heh, şimdi de alabiliriz abi. Hadi bir sıfır.
Bir kelime hayırlı uğurlu olsun.
Aa kaçtı abi, biraz da kasıyor. Sen kime? Sen bana mı sıktın mı? Yeah. Bir sıfır.
Ya nasıl ya?
Yani harbiden.
Ya git lan yanımdan.
Sus lan. <laughs> Kanki abi duvar arkası işe yarıyor. Baksana bayağı bir duvar var. Sen pem misin? Sen pemliğini bilmiyor musun? Sen pem misin? Ananın abi ağzına tüküreyim. Kanka kaç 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 abi kaç kaç. Abi tamam öldük. Abi tamam çok iyi.
Öldük abi.
iki bir abi.
Beşte bitsin he.
Beşinci de mi? Tamam beşinci de biter abi. iki bir.
Abi hesap vermek istemiyorum ya. on bir bin yapacağım.
Kazama hesap kaçacaktım oğlum, düşmeyecektik ya. Ama yine alacağım abi. Sen hangi karakterlesin?
Ben Dynamike lan.
Babayı al çektim abi. Em, Emz de mükemmel.
Ne?
Abi baba deyince ak a aklına ağır siklet gelmesin.
He.
Abi bu da bu.
Ben El Primo diye düşünmüştüm harbiden var ya. Şimdi diğer karakterlere de ayıp olmasın şimdi yani.
Kır lan kutuları. Hop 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 ne oluyor? Sen ne topluyorsun? Lan öldük lan öldük lan öldük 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 öldük. Kanka kiralamayacağız abi sanırsam. Beşinci olacağız gibi geliyor bana.
Kanki o seni alır ha.
Alır abi zaten. Aa sen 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 sen. Kaçtan kaç oğlum Alpen alacak ha seni. Kaç seni burada doğurtayım mı? Abi ha sık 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 abi sık sık sık. Lan ne diyorsun oğlum? <laughs> Bir ses çıkıyor oğlum bu ne? Bak ben bunu açarım. Seni de alırım bak. Seni de alırım. Seni de alırım bak alırım. Ha, öldük abi ya ne yapıyorsun? At abi ulti adamsın. Boşa gitti tamam. Yukarıdan geliyor. Aa ben nereden bildim? Lan sana sen söyledim lan. Ha tamam. Şimdi baba geldi abi. Bak iyi kasmıyor kasmıyor. Aa, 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 aa. Abi. Of of of. Abi sıfır sıfır. Berabere kanki.
Hala iki bir.
iki bir. Abi. Ya harbi mübarek abi geliyor ya. Şu mübareği bağlak.
Colt aldım abi. Colt.
Abi bana çektirmeyeceksiniz ya.
Oğlum ya kanki.
Kanki bence sen koltuğu boşa aldın oğlum, her yer duvar.
Kanki sen, sen abi sen şeyi kasıyor mu oyunun? Oyunun kasıyorsa abi Daryl aldıysan var ya sıfır kill abi.
Aynen abi ya.
Abi duvar mu var dinlemem. Isımı anatononi. Ka ben Colt prosuyum ha bu arada. Onu da unutmayalım. Lan oh oh. Bir sıfır. Bir sıfır. Ah öldüm tamam. Kanki abi şimdi sen de kill alacağım diyor. Öldürme bak bizi eksimek istemiyorum. Abi. Abi bir de dalıyorsun.
Abi senin şom ağzını ya.
Abi sen giriyorsun çalılara giriyorsun ya. Çık ya.
Öf ya. Kanki aslında sen bana kupa katacaksan ben hesap veririm be.
Bana bir şey. Bilmem şimdi bilmem. Kanka iki bir oldu abi. En fazla dört ya. En fazla dörde indi abi. Bunda da beraber kalırsak üçe neden? Çünkü video on dakika oldu. Uzar abi bu böyle gider.
Aynen abi. Arkadaşlar biz videolarımızda kısa ama eğlenceli.
Evet. Abi ilk video bayağı uzun olmuş. Bence hiç kimse izlemez zaten. Ben bile izleyemedim abi. Bir daha bu kadar uzun yapmayalım ya. Aha, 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 aha. Vallahi, vallahi iki kill. Vallahi iki kill. İki kill abi, iki kill. Yeah, wanna take my horse to the time. Aha. Öldür. Öldürsün. Hadi öldür. Abi inşallah ölürsün. <laughs> Kanka inşallah ölürsün abi. Ölürsen ben kazanıyorum. Öldürürsen abi berabere.
İki bir oğlum belli olmaz.
Geber. Aha aha kill kill kill. Vallahi kill. Vallahi kill. üç bir üç bir üç bir üç bir hatta dört bir.
Allah belanı ver. Tamam abi kazandı kazandı. Her türlü kazandın. Abi nasıl ya? Kanki oyun bozuk abi.
Oyun nerede bozuk lan? Tamam.
Kanki bu arada sen e, hesabı aldıktan sonra yeni bir video daha çek.
Ne videosu?
Yani kuzenimin hesabına yaptıklarım. Eğer hesabı alırsan.
Tamam abi. Bir gün abi. Tamam abi bir gün sonra abi hesabı en son ilk baştaki halini çekerim abi. Sonra en sondaki halini çekerim.
Tamam hadi. Bu son tur mu?
Abi evet dörtte bitiyor dedik, son tur. Alırsam kazanırım, alırsan uzuyor.
Abi çok az şansın ya. üç iki olsam bile sonra bir tur daha yapacağız.
Abi kimi alsam?
Oğlum şöyle güzel bir şey yok mu ya? Abi tamam artık. Başka şans.
Ben aynı karakter abi. Pem çok iyiydi. Pem mübarekti. Kaybede ben çok şanslıydım abi. Neden? Çünkü önüme Dynamike'la Barley'den oluşan bir takım geldi abi. Şu şansı görüyor musun?
Aslında kanki seni al- alabilirlerdi. Allah'tan kötü oynuyorlardı var ya.
Abi sıkamadı. Sıksalar da alamazlar zaten. Vur lan. Aa, aldım. Yeah. <laughs> Haksız demeyin oğlum. Lan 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 kaç kaç. Yok.
Oh, canıma değsin. Oh.
Abi nereye işaretledin?
Ver lan hesabı.
Ya hayır Kaan.
Abi Allah.
Arkadaşlar aldım abi. dört bir. Kalp bir tur daha yapalım mı, istiyor musun?
Bence yapalım abi ya. Yani şansım iyice azaldı.
Tamam hadi.
Fark dört.
Abi çevirebilirsin.
Yok abi yok. Bir tur daha istiyorum.
Tamam. Aldım.
Ama abi ben şimdi düşünsene bu turu alıyorum. Ondan sonraki turu falan da alıyorum. Sonra kazanıyorum.
Ya abi zor zor.
Aynen abi bayağı zor.
Abi internetim kasmaz, imkansız hatta ya.
İnternetim kasmaz inşallah.
Nereye gidiyorum sağa doğru? Orada takım var diye oraya gidiyorsun değil mi?
Evet. Aa, Barney kardeşim. Kardeşim öldük kardeşim güzel maç. Kardeşim güzel maç.
Sen de öldün. Ya berabere. <laughs>
Abi tekrar öyle tekrar. Abi.
Yok abi ben karakter değiştireceğim, yok.
Ben de abi Rosa çok kötü ya.
Mübarek Rosa dedik abi. Çöpçü çıktı. Abi ben...
Aynen.
Yok abi ben Argo karakter çünkü kaçmak değil abi işimiz. Kill almak. Yargı abi. Yargı mod on. Piper.
Abi Piper'ı yazsın da bu arada var ya.
Oğlum var ya sen de var ya benim, benim aldığım karakteri oluyor ne? İlk tur abi bir aldım.
Totem yapıyorum abi. Totem yapıyorum kanki.
Abi.
Şimdi belki şu...
Of kasıyor abi, dur kasıyor kasıyor. Kasmalara doyamadım. Brawl Stars. Abi videonun başını ne yapsam acaba? Dur. Kasmalara doyamadım. Brawl Stars.
Abi ilk Abi kimdi?
Abi ne oluyor abi? Abi ki.
Abi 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 abi.
Abi abi abi.
Abi. Abi taretimden gidiyorsun kanki.
Ne?
Taretimden git.
Neden? Oy oy. Oy kız. Oy kız. Oy kız.
Ya yürü git lan.
Ya sus.
Hala dört takım var zaten.
Hop.
Oğlum onları alamaz.
Çaktım çaktım.
Abi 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 sus abi sus.
Çaktım. Ağzına. Ağzına vereyim. <laughs> Ka
Oğlum niye araya girdik ya?
Oğlum Piper'ı bırak abi. Bu karakter karakter abi. Ben karakterimi buldum abi. Bu buranın karakteri bu. Allah'ını seversen şimdi.
Aynen kanki abi sektireceksin.
Sektiririm oğlum bak herkesi. Sen de Jessie alabilirsin abi. Jessie de sektiren karakter az vuruyor birazcık ama.
Ya abi taretini seviyorum ben ya.
Bastıracağım abi. Ne oluyor lan?
Sizinle beraber de video çekebiliriz. Yani oynayabiliriz beraber.
Evet, isteyenler yoruma yazsın. Abi ne oluyor? Abi kanki ki
Discord'a da gelin. Yani
kanki bu maçta alamazsak abi bir dahaki maç son, tamam mı?
zaten. Bir maçı alırsak.
Aha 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 aha. Ya bu. Aha ilk kill. Vallahi ilk kill. Billahi ilk kill.
Abi ya.
Kimsin? Kimsin? Kime geldin? Kime gelmiştin? Kime gelmiştiniz? Kime gelmiştiniz? Abi kanki efsanevi kası o Piper'dan şansı bana öldürdüm. Kime gelmiştiniz kardeşim? Kardeşim ben öldüm kardeşim. Kime gelmiştiniz? Of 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 of. Hayır be. <laughs>
Abi ben hayatta
Kanki sen o boyu al ay benden sana milyon dolar. Kalp bir sıfır abi.
Sen, e, sen direkt oyunu mu veriyorsun abi o boyu alırsan?
Ulan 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 ulan. <laughs> iki bin sekiz yüz.
Abi, abi, abi ölmemem gerekiyor. Ölmemem, ölmemem. Eğer ölürsem kazanıyor bu çakal.
Aha ya. Ölme ölme. Abi çakal. Çakallarla dans beş abi. Hadi bakayım.
Oğlum bilerek, bilerek ölmeye çalışma lan.
Oğlum oyun şu an sana yemin ederim öyle bir kasıyor ki. Videoyu izlersen anlarsın zaten. Hadi.
Abi ya böyle bir şey olmaz. Kanka ben saymıyorum.
Yok abi bir sıfır. Tamam, video zaten acayip uzadı abi. yirmi dakikaya doğru gidiyor. Neyse. Hesabı vereceğiz zaten.
Evet.
Arkadaşlar bu videoda böyle oldu. Hem komik hem V S attık. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Oyunda eşliğiyle katılmayı, e, abone olmayı unutmayın. Kulübümüze katılabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.